DC şarj switch'i. Evet arkadaşlar, bugün golf aracı sökümü yaptık. Tarihimizde bir ilki gerçekleştirdik. Şimdi bunu sizlerle paylaşacağım. Normal arabalardan farkı şu. Gaz pedalında manyetik bir sistem var. Onu da videonun sonuna doğru eklerim çalışması. İçinde bir metal dedektörü gibi bir şey var arkadaşlar. Şu mil bastığınızda yaklaşıyor içine. Onu algılayınca bir gerilim üretiyor. Normal hal sensörlerinin ürettiği gibi aynı. 0 ile 5 volt arası. Ama burada metal yaklaştıkça üretiyor bunu. Ve bir de switch var. Bu çok önemli golf araçlarında, onu keşfettim. Normalde yüksek amperli aküler var bunlarda. Akım yüksek olunca aracın içinde yüksek akım dolaşırsa bir kısa devre anında çok sıkıntı olur. Ama buna koydukları bir switch ve kontaktör vasıtasıyla, arkada kontaktörü de göstereceğim size. Kontaktör vasıtasıyla sadece motor giderken aracın üzerinde yüksek amper dolaşıyor. Onu iyi yapmışlar. Eğer yarın bir gün bir golf aracı sökerseniz aklınızda bulunsun. Burada kontrol paneli var. Kontakla işte araç kaç voltluksa, bu 48 voltluk, 48 voltu beyne gönderiyorsunuz. Yani sürücüye uyarıyorsunuz onu. Onun dışında turuncu burada diğer yerlere dağılıyor. İşte şarj durumu, açık kapalı, işte ileri gerisi var. Kontağı çevirdikten sonra buraya 48 volt geliyor. Siz şunu bastığınızda ileri gidiyor. Diğer alta bastığınızda geri gidiyor. Burada geri vitesle beraber yanan bir lambamız var. Burada yine geri vitesle beraber çalışan bir buzzer'ımız var arkadaşlar. Ondan sonra burası bu şekilde, bu taraf 48 voltla çalışıyor. Kontrol paneli. Buradan kablolarımız geliyor. Bu ana yürüyeni anlatıyorum. Sinyalizasyon sistemini daha sonra anlatacağım. Buradan sürücüye geliyor. Sürücüyü görüyorsunuz burada. Motordan başlayayım şuradan önce bir. Motorumuz şu şekilde bir motor. 48 volt DC alan uyartımlı bir motor. F1, F2 alan şeyi bağlantı uçları. A1, A2'de ana motorun, armatürün uçları arkadaşlar. Şurada da bir tane sensör çıkışı var. Motorun hızını ölçüyor. Belki bu sensör olmasa araç yürümeyecek. Onu da deneriz birazdan.
Şu şekilde sensör kabloları buraya geliyor. Yandaki boşluk şey uçları, yazılım yükleme için gerekli olan pinler. Zaten marka modeli yazınca internette de çıkıyor bununla ilgili şeyler. Burası da data uçları. Şimdi burada neler var? F1 F2 motorun alan uyartımından geliyor. Burada da ne var? Bataryadan gelen artı eksiler var. Ve yine şurada da motordan gelen ana yük armatürün kabloları var arkadaşlar, yüklü bir şekilde. Şuradan ince bir kabloyla devreye, ana devreye eksi ucu veriyoruz. Ondan sonra burada bataryalarımız var. 4 tane batarya var burada. 3'ü burada. Biri de şu koltuğun altında olmak üzere. 48 voltu bize sağlıyor. Amper değerine bakayım. 12 volt. 120 amper en düşük değeri. Hani çok muazzam bir akım var. Çok tehlikeli bir cihaz. Uzman değilseniz çok fazla uğraşmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim buradaki kontaktör röle sistemine. Sürücüyü uyandırmak için sürücünün yanına bir tane anahtar koymuşlar. Buna basmadığınız zaman anahtar uyanmıyor. Onun dışında şurada görüyorsunuz büyük bir solenoid kontaktör var. Solenoid şeklinde, bildiğimiz mekanik kontaktörler gibi değil. Buna da gaz pedalında bir switch var demiştim ya biraz önce. Gaz pedalına bastığınızda o switch bu kontaktörü devreye sokuyor ve ana akım, büyük akım sürücüye ulaşmış oluyor. Onun dışında peki gaza basmadan enerjisini nasıl alıyor? Onun için de şu bobinle şu röleyle bir sistem kurmuşlar. Bakın şurada. Bu rölenin kontaklarından birinde şey var arkadaşlar. Buradan bataryadan gelen girişten elektrik alınmış. Siz aracı kontağa çevirdiğinizde bu röle devreye giriyor. Bu röle devreye girince de devrenin ihtiyacı olan 48 voltu elde etmiş oluyorsunuz. Ama daha sonra gaza bastığınızda bu kontaktör devreye girdiğinde bu kontaktör bu rölenin iki ucuna birden artı verdiğinden şey yapmıyor. Bir devreye bir zarar olmuyor. Birbirine paralel bir şekilde çalışmış oluyor. Ama ana akım bu kontaktörün çıkışından sisteme bağlanmış oluyor. Burada bir tane cam sigortam var. Ondan sonra buradan 48 volt çıkış var. Sinyalizasyon sistemine bağlanması için. Buradan konvertöre bağlanıyor. Araçta bir tane 4812 konvertör var. Şu şekilde göstereyim. Bu konvertöre bağlanıyor arkadaşlar. Konvertörün çıkışında da DC tarafı için 12 volt 10 amperlik bir sigorta var. 12 amperle siz sinyalizasyon sistemini, gündüz farlarını, sağ sol sinyallerini, geri lambalarını, fren lambalarını çalıştırabiliyorsunuz. O elektrikli araçla ilgili olan kısım değil, bütün araçlarda olan bir kısım. Onda da işte 12 voltu arka tarafta bir 12 volt lazım olursa diye 12 volt soketi oraya bırakıyorsunuz. Dur onu da şöyle göstereyim size. Bu araç için de geçerli ve bütün elektrikli araçlardaki sinyalizasyon sistemi bu şekilde çalışır. 12 voltla çalışıyor arkadaşlar. Şuradan batarya değeri gelir. Bataryanız kaç voltluksa direkt oradan bir enerji alırsınız. Daha doğrusu kontak çıkışında gelir ki kontağı açınca çalışsın diye bütün sistem. Bataryadan çekerseniz sürekli çalışır. Buradan geldi turuncu olarak. Artı 48 girdi. Eksiler ortak. Artı 12 olarak çıktı. Bir tane kısa devre için ki sinyalizasyon sistemi kısa devre olabilen bir sistem su aldığı için. Buradan 12 geldi. Buradan da eksi geldi.
Bir tane soket artı 12 lazım olur diye arka sinyal tarafında, bir tane de ileride ön tarafta kullanılmış durumda. Bu arka stop lambalarına gidiyor. Yeşil siyah olan ikili olan sinyal arkadaşlar. Şu üçlü de stop lambası, park lambası. Yine aynısından bir tane paralel burada var. Sarı olan da sol sinyal. Dolayısıyla diğeri de normal stop lambasıyla gündüz lambası. Tesisatı şu şekilde takip ettiğimizde aynı şeyler, sinyaller ön tarafta da olacağı için öne gidiyor. Şurada bir soketimiz var. Fren pedalına bağlı. Frene bastığınız zaman arka stop lambalarının yanmasını sağlıyor bu sistem. Ve bir buton var. Bir röle buton sistemi var. Frene bastığınızda buton devreye giriyor. Arka stopların daha parlak yanmasını sağlıyor. Aynı araçlarda olduğu gibi. Burada korna için bir sistem var. Korna sistemi araçta. Yine bu tarafta bir tane 12 volt şöyle boşta bırakılmış. Bir tane yeşil siyah sinyaldi. Arka taraftan hatırlayacaksınız. Bir tane sarı siyah yine sinyaldi. Arka taraftan hatırlayacaksınız. Bunlar da gündüz farları. Sağda solda ışıkların, sabit ışıkların, farların yanması için. Burada da bunların anahtar komütasyon sistemi var. Ama bunda iptal edilmiş birçok şey. Sağ sol sinyaller çalışmıyordu. Bir tane flaşör alıp bunu da aktif edebilirsiniz aslında. Burada sadece gündüz normal lambalar yansın diye, park lambaları yansın diye böyle bir anahtar koymuşlar. Bir aracın elektrikli bisiklet de olsa, motosiklet de olsa, araba da olsa sinyalizasyon sistemi bunlardan oluşuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracı yaptık. Görüyorsunuz şöyle. Ücreti de atıyoruz. Bütün akım aynı sürekli devrede olmasın diye pedalın içine bir switch koymuşlar. Sadece yürüme esnasında araç harekete geçtiğinde yüksek akım devreye giriyor. Bakın mesela gaza basacak, araç harekete geçecek. Kontaktör sesini dinleyin. Evet, geçebiliriz. Duydunuz sesi ve yüksek akımı şuradaki kontaktör üzerinden verdi. Sürücümüz. Şarj cihazı, altında konvertör. Buradan da DC şarj kısmı var. Onu iptal etmişler. Ve sigortası. Evet. Golf oynayamasak da golf aracı keyfimiz var. Tamir etmenin verdiği huzurla. Hayata geri döndü.
Bu bizim gidiyor.
Yeni opsiyonumuz. Aç. Yeni farlarımızı da taktık.
Gelmesin yar gelmesin, ne ölüme ne dirime gelmesin. Aldım kendime golf aracını, ben de başka yere gelmesin.